Merhabalar. Iğdır Şehit Gazi Dul ve Yetimleri Derneği Iğdır Şube Başkanı Orhan Severli ben. Burası Iğdır'ın en uç noktası, Iğdır Aralık ilçesi. Erhan Çiyapul'un memleketi. Erhan Çiyapul 2019 yılında Hakkari'de şehit oldu. Ailesine devlet tarafından verilen tazminat ailesi tarafından kabul edilmedi. Cami yapılması ve Kur'an kursu yapılması talebinde bulundular. Ve ailesi tarafından Kur'an kursu ve cami yapıldı. Kur'an kursu ve camimiz de burasıdır. Aileye bu güzel davranışlarından dolayı çok teşekkür ederiz. İnşallah herkese örnek olur.
Çok ne güne sakladım. Temizlikte büyüttü. Allah sana nasıl diyelim, cami büyük. Kur'an kursu da büyüktü, cami de büyüktü. Çok güzel yaptılar. Allah onlara razı olsun. Malzemesi her şeyi dört dörtlük getirdiler. Çok güzeldi bahçesi, her şeyi yani. Gidin bakın. Yani demeye laf yoktu, gidin bak. Camimize başlayandım, daha bir şey yoktu gerçekten. Her şey dört dörtlüktü.
Anlatır mısınız?
Oğlum ne kez anlattım. Oğlum hayatı kayboldu, kayboldu. Hayatı kayboldu.
Cami yaptırma fikri nasıl oluştu ablacığım?
Oğlum Kur'an seviyordu. Kur'an okumamıştı. Onu sebep şehit olanı ben de söyledim. Kur'an kursu yapılacak. Kur'an kursu da yapıldı. Camiye de çevrildi. Yaptılar Allah. Onu da yapanlarla hayırları kabul etsin. Kaymakamlarımız, Halil Kaymakamımız, Vali Beyimiz. Kaymakamlarımız yani devlet erkanlarımız, müftilerimiz, il müftimiz, buradaki müftimiz, Aralık Müftü Ahmet Serhanoğlu hepsinde yani minnettarım yani. Can dilden yaptılar. Her dediğim yaptılar. Allah bin kere razı olsun. Ama kimse Erhan'ım yerine getirmedi.
Oh.
Ne zaman şehit oldu abla?
Berat gecesi. Berat gecesi şehit oldu. Ateş düşür yeri yakar. Yani 8 çocuğa yedincisiydi. Ama Erhan herkes hepsinin başıydı. Erhan çok temiz kalpli.